Survival, any time or place. Watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Yasuo aldım, Smurf hesaptayız. Elomuz Master, e, yirmi otuz puan falan. Zaten biliyorsunuz artık YouTube'dan canlı yayınlara başladım. E, kanala yeni bir düzen getiriyoruz arkadaşlar. Onu da hemen videonun başında söylemiş olayım. Aa, karşıma Dorkitas var. Adam Challenger Support. E, ben e-spordayken Dorkitas'larla bayağı scrim atıyorduk. Bayağı sağlam oyuncu. Support main kendisi. Ee, ben Challenger'ken bayağı oynardık. E-spordayken de bayağı scrim atardık. Onun takımıyla bizim takım kapışırdık. Mid'e geçmiş. Hayret. Support mid'de neler yapabilecek bakalım. Karşıya tanıdık geldi. Güzel oynamamız lazım. Ben biraz fazla fokuslanayım.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Ee, videonun başında arkadaşlar hemen söylemem gerekenleri söyleyeyim. Artık kanala videoları saat sabah on iki sıfır sıfırda atacağım. Her gün on iki sıfır sıfır video olacak. Şuraya totem atayım. Aha.
Öldürmek kötü bir alışkanlık.
Attırmayacak totemi galiba. Ben de onu attırmayacağım. Hadi lan. Sen mi ben mi?
Bir türlü bırakamıyorum.
Tamam, ben atacağım ward'umu. Tamam. Şimdi her gün kanala sabah saat on iki sıfır sıfırda her gün video atacağım.
Kaderimi kendim çizerim.
Ne zaman müsait olursanız arkadaşlar o zaman izlersiniz siz. Müsait. Oha, yedi kritiğe bak. Müsait olanlar izleyebilir. Ben sabah on ikide atacağım. Zaten okullar yaz tatiline girecek. Az bir süre kaldı. Sabah izleyenler sabah izleyebilir. Okuldan gelenler okuldan gelince izleyebilir falan. Ben sabah on ikide video atacağım. Akşam yirmi bir sıfır sıfırdan da güzel dodge.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
yirmi bir sıfır sıfırdan da gece bir ikiye kadar her gün YouTube'dan yayın açacağız. Bakın YouTube'dan yapacağım yayınları, Twitch'ten değil. Neden YouTube'dan yapacağım? Çünkü birkaç hedeflerimiz falan fistan var. YouTube'da üç yüz üç yüz elli canlı canlı izleniyoruz. Her gün akşam dokuzdan gece bire ikiye kadar Pazienza ile benim kanalımdan yayında olacağız.
Ölmek kolay.
Akşamki yayınlara kesinlikle gelin. Videoları da erken saatte atacağım ki helal Tristan'a. Her gün bir video bir canlı yayın olacak arkadaşlar. Videoyu erken atma sebebim akşam altıda video atınca sab-, akşam dokuzda yayına geçince video izlenmiyor. Herkes yayına geliyor, video öyle kalıyor. O yüzden sabahtan video izleyin, akşam dokuz. Aha, öldürdüm ben bunu. Çok güzel, tertemiz. Oğlum konuşurken kestim adamı lan, hiç farkında bile değilim ne yaptığımın. Yukarı gel. Gel Graves'a gel.
Yolcu Yasuo.
Bağlasan
Kapatın bunu Ahri yokken. Keser miyiz?
çabuk bitirelim.
Oğlum çok vuruyor. Öldük mü? Flash'ım var.
Erdemli olmak benim için lüks.
Üf, yatırdım mı? Öldürdüm. Yat aşağı baban burada. Yat lan hoş. Kendimi tokatlayacağım. Yat aşağı.
İnsanlar kılıcıma sal.
Çok güzel akıl oyunu yaptık. Helal bize. Ne diyordum? Akşam altıda video atınca arkadaşlar, akşam dokuzda yayına geçince video izlenmiyor.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Sabah on ikide video atacağım ki akşama kadar video izleyin. Akşam dokuza kadar video güzel izlensin, güzel güzel. Akşam dokuzda da yayın açalım geceye kadar. O yüzden böyle bir plan düşündüm. Nasıl olur yorumlarda yazarsınız. Bu arada video girişini yapmayı unuttuk. Bu videoyla kırk iki bin olacağız. Herkes bir abone olup like atarsa kırk iki bin oluruz.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Teşekkür ediyorum. Şimdi maça fokuslanacağım. Oynayamıyorum. Yani şu an başım ağrıdı hem konuşup hem fokuslanmaktan. Sadece fokus yapayım. Buna bait at. Aha. Kestim ben bunu. Ultisi varmış. Güzel. Çok güzel. Dorikitas kankam. Support oynamaya benzemez mi de oynamak ha? Hocam. Direkt bitirdik itemi, hemen base atalım, item alalım. Koridoru da pushladık.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Fırtına biçen bayağı güçlü oluyor Yasuo'da. Kırılgan hero'ları keserken. İlk kritikte başladım. Fırtına biçenimi aldım. üç sıfırım abi, bayağı bir öne geçtim. F F vermezlerse güzel bir video çıkar diye düşünüyorum. O yüzden F F vermeyin hocam.
Erdemli olmak benim için lüks.
Ahri Dorikitas'cım be. Seninle bu arada görüşecek miydik hocam? Bilerek minyon baitliyorum arkadaşlar ki Ahri'ye oyu sildirteceğim. Yani şu an en tilt olabileceği hareketleri yapıyorum.
Onurumla öleceğim.
Minyon aldırtmıyorum. Geldim öldürüyorum.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Bayağı bir tilt olmuş olması gerekiyor şu an. Aldırmayacağım o minyonu. Pat. Güzel. Bak hiçbir minyonu aldırtmayacağım ona. Skill atmaya geldikçe engage atacağım ben ona. O skill attıkça. Bak geliyor.
Çabuk bitirelim.
Tamam aldı. Ben de pushlayayım hemen.
Suçlulara uyku haram.
Ultim var. Oğlum sürekli mid'e geliyorlar. iki vs gelin lan, iki vs bir gel. Kaçmayacağım. Kaçmıyorum, gelin. Saldı o beni. O da benden korktu. Tamam güzel.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Güzel.
Tek kılıç, tek amaç.
Baya aha iyi tuttu. Flash'ım var, bir Airblade yerinde durursa.
Üf, çok iyi lan.
Ölmek kolay.
Çok iyi. Aşırı iyi lan. Bayağı iyi. Uf, videoda da denk gelmesi çok iyi oldu. Airblade'lerim falan. Güzel, hemen bir base atalım. dört sıfır olduk. Şov yapıyoruz baba. Şov şov. Ey gidey.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Şimdi arkadaşlar, fazla kendimizi kaybetmeyelim. Kemer de bitsin, hemen kemeri de alalım. Güzel.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Bu hikaye daha yeni başlıyor. Ahri yukarı ramlıyor galiba. Evet, Ahri burada.
Erdemli olmak benim için lüks.
Geldim, oynayalım. Kemer. Aa, kemer boşa gitti.
Kaderimi kendim.
Tamam, devam et. Gel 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 gel. Kes hepsini. Güzel. Ama kanka bu Yasuo daha ne yapsın ya hocam. Kimse yardım etmiyor ki bana ya. İlk kule daha helal. Darius ilk kuleyi aldı, güzel. altı bir aldık. Shutdown'ı Senna aldı. İyi ya, Senna'da kaldı en azından, supportlarında kaldı shutdown, güzel.
Eve giden yolu arıyorum.
Ahri gel kanka sen, aha geldi. Ahri gel lan, selamünaleyküm lan Ahri. Ama bayağı agresif oynadık bu oyun ya. Bir Yasuo'nun yapması gereken tüm agresif yaptık gibi. Hala agresif yapıyorum adamı. Bak. Bayağı tilt ettim adamı. Helal Darius. Güzel, Dragon'u da aldık.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz. Bazı şeyler asla körelmez.
Alameti verdik, sıkıntı yok.
Kim olduğumu unutmayın.
Ultim var. Kemerim var. Güzel. Senna da geldi. Oo, öldük mü? Ya Darius follow'la kanka ya. Gözünü seveyim. Adamın kulesini aldın. Kulesini alan sensin. Roam atan o ya. Ben anlamıyorum ki. Gereksiz gereksiz ölüyorum. Beni niye tilt ediyorsun? Adamın kulesini alıyorsun ama adam roam atıyor. Hem de ultiyle. Hem de Senna da bana roam atıyor. Ahri de midde. Yani hocam bazı şeyleri düşünün ya.
Bugün varız, yarın yokuz.
Bu arada dünkü yayında ne tilt olduk ya. Dün gece yayın açtım Pazi ile. Milyonda bir gelebilecek tüm şanssızlıklar bize geldi.
Çabuk bitirelim.
Smite Blitzcrank support. Bunu yine kestim.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Güzel. Support Blitzcrank aldı adam. Yayındayız. üç yüz otuz dört yüz kişi falan izliyor. dört yüz on dört yüz yirmi izleyici gördük dün. Devam. Adam support Blitzcrank almış. Smite'la oyun oynuyor. Biri gitmiş top lane'e Fizz almış.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Karşısında Fiora var. Ölüp ölüp duruyor. Biri A D C almış. Adamın main'i support ama A D C deniyor falan. Dün ne kadar iğrenç bir yayın oldu dün ya. Dünkü yayın için tekrardan
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
kusura bakmayın, biraz göz zevkinizi bozduk ama imkanı yok ya, çok trollüyorlar. Bir de yayında dört yüz kişi falan izliyor arkadaşlar, alışık da değilim. üç yüz dört yüz kişinin karşısında oyun oynamaya kolay bir şey de değil izlendiği kadar. Geliyorum oraya. Oynarız oynarız.
Kılıcı her geçen gün daha ağır.
Devam devam. Devam.
O da hemen gönderir.
Ultim var. Exhaust'unu aldım. Bak kemerle keseceğim onu. Ee, şu an kestim. Şu an ölüyor bak, gördün mü? Bak şu an öldü. Tamam güzel.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Gel buna ulti atacağım, gel buna. Dive dive dive. Aa, bunun canı gitmiyor ya. Bir de yayında şu var. Yayını üç yüz elli dört yüz kişi izlediği için büyük ihtimalle Wild Rift Türkiye'nin tamamı izliyor.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir. Daha vaktini geldi.
Yani kitlenin yüzde yüzü izliyor galiba beni. üç yüz elli dört yüz kişi canlılıktan bahsediyorum. Çok ghostluyoruz abi. Yayını izleyip aynı anda eşleşenler var. Eşleşip karşıya gelip toksitleyenler var.
Suçlulara uyku haram.
Yani full focus yediğim oyunlar var. Yayın dışı oynuyoruz. Yine isim Scely olduğu için bir tık fokus yiyoruz. Hani belki video dur. Aha gel buna. Yine Malphite'dan ulti yedik. Yok kanka, Malphite Malphite tüm ultilerini bana atmaya yeminli. Darius da açtığı koridorda çıkmamaya yeminli galiba. Bak Darius'u izle şimdi. Lose orası. Lose. Çok bariz lose yani. Koridor açmış Darius. Bak şimdi mantık yayında da böyle oynuyorlar ya. Kafayı yiyorum. Analiz yapalım arkadaşlar beraber. Ahri bir yedi falan olmuş. Analiz yapalım beraber. Darius'un koridoruna bakalım. Bir dakika. Tamam, Darius'un koridoruna bakın. Adamın kulesi duruyor ve karşı kuleye almış.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
O Darius kendi kulesini savunma zorunluluğunda değil şu an. Zaten bir kule açmış ya. Darius roam'a çıkacak. Malphite Darius'un kulesini pushlamak zorunda. Ama Malphite bizi bu üstümüze rushlıyor. Darius kule savunuyor. Oğlum açmışsın kuleni, niye kule savunuyorsun?
Bugün varız, yarın Yokuz.
Oynayalım burada, bir şey yapalım. Geliyorum geliyorum. Tamam bu öldü. Flash mı? Flash attı. Yakalayamıyorum ya. Öldüm oğlum.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Canıma bak. Ahri'ye devam yok mu? Dojladım. Çok güzel. Malphite ulti attı yine. Lan oğlum canım yok.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ha, Malphite ne kadar güçlü ya. Pushlayayım ben bir burayı.
Artık kaçmak yok.
Alev ejderi var.
Yolcu Duru Yasuo bağladı gitti.
Oha, senin hasara bak. dört yüz seksen üç kritik vurdu. O ne oğlum? Support musun, A D C misin?
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Base'liyorum, bir anti alıp geleyim. Az dövüşmeyin bir saniye. Bir saniye kadar dövüşmeyin.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Zaten dövüşme ihtiyacımız da yok. Güçlü olan biziz. Ahri bir sekiz olmuş. bir altı Graves var. iki dört Malphite. Güzel bak. Oğlum ne yaptınız ya? Allah'ım. Dragon'da da savaş çıkmamış.
Kaderimi kendim.
Adamların üstüne koşmuşsunuz. E, alevi verdik. Bak bu hareketleri yayında da yapıyorlar ya arkadaşlar. Kafayı yiyorum ben. Vallahi bak. Verdik verdik oraya ya.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ne kadar çok vuruyor seninle.
Kaderimi kendim çizerim.
Thresh'e bak. Şu Thresh'i bir izle ya. Mavi ile V S atıyor.
Bugün yarın, yarın yok.
Koridor pushluyor. Thresh sen ne yapıyorsun kanka ya? Ne yapıyorsun hocam ya? Malphite bana ulti atabilir yine.
Erdemli olmak benim için lüks.
Darius gör burayı. Hala koridor pushluyorsun Darius. Oynarız burada bir şekilde. Gel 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 gel.
Ölmek kolay. Tek kılıç, tek amaç.
Savaşa girmeden ölüyorum ki ben. Çok kırılgan çar ya. Ulti atarım. Flash'ım var. Her şeyim var. Gel gel yaklaş. Kaçırdı.
Bu hikaye.
Öldük mü? Güzel.
Kaderimi kendim çizerim.
Flash.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Güzel. Güzel.
İnsanlar kılıç.
Dışarıdan ne çok ses geliyor ya. Korona morona inşallah mikrofona yansımıyordur.
Bazı şeyler asla
Açalım burayı. Lucian geliyor. Ulti atarsa kalkan açacağım.
ölmek yok.
Thresh tut onu, ultileyim onu. Tuttum mu? Tutamadı. Devam edelim mi ona ya? Geldim geldim. Oyna oyna, ultim var. Yakalarsam öldü. Hop. Tertemiz. Güzel. Bayağı agresif Yasuo oynadık ama. <clears throat> Ebedi de bitti, çok iyi.
Eve giden yolu arıyorum.
Ölümün dansı ya da karabalta alabilirim ya. Geldim. Thresh yine ölmüş. Thresh Thresh troll ya. Şu maçta bile adam kötü oynayabiliyor.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
İlginç hocam. Bayağı ilginç. Tamam. Ward'u alıyorum. Oraya oynamayacağım oraya. Ne olur ne olmaz. Arkadan birileri çıkar öldürürüz falan. Hiç gerek yok.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz.
Gel.
Onur,
Çok güzel. Hiç beklemiyordu adam böyle bir şeyi. Gel sen de gel.
onur dediğin cisminde değil, yüreğindedir.
Gel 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 gel. Ölümüne kaçıyor lavuk. Bak tut Tristan'a, tut bunu. Trist nereye gidiyorsun oğlum? Hah güzel. Çok iyi. Ahri'ye dön. O Mal Malphite ulti at attı ya.
Daha vaktin gelmedi.
Pasif geliyor. Öldük mü? Güzel, ölmedik. Malphite rahat altı yedi tane ulti bana atmıştır sadece bana. Yani ben Malphite oynasam iki üç iki kişi ulti atarım minimum ya da üç kişiye.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Sadece bana ulti atıp duruyor çocuk. Bu arada karabalta alalım. Karabaltanın alt itemi saldırılar hareket hızı verdirtiyor biliyorsunuz.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Q bastıkça hareket hızı kazanıyorsunuz. Karabaltanın alt iteminde. on üçe üç olduk, güzel. Artık bir fightlayalım, oyun bitsin ya. Baydı kanka beni. Kadim çıkacak. Thresh'e bak, dört sekiz skoru var adamın.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Tamam, barona, barona gelecekler. Burada durayım, hepsini keseceğim şimdi. Gör chat burayı. Penta'yı gör şimdi bak. İzle Penta'yı. Bak.
Oha oğlum. Nasıl bu kadar çok vurabiliyorlar ya? Bir de Malphite ulti multi atıyor ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Çok öndeyim. Adam bana benden çok vuruyor. sıfır sekiz oynayan adam ya. bin iki yüz altmış bir senden ne kanka? Güzel. En azından kadim aldık. Helal. Tam kazandık oyunu ya.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Aa, pentası gitti adamın. Geliyorum midden. Rabba bamba babamba. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız like atabilirsiniz.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Videoyu buraya kadar izleyenler de Hasaki yazsın yorumlara çaktırmadan. Hasaki. Kalp atacağım. Neyse evet. Maç bitti herhalde. Bitiyor.
Artık kaçma.
Bitti. Güzel. Bayağı iyi. Ee, bayağı vurduk galiba ya. Darius yedi levelmiş bu arada. Darius yedi level helal kanks. yedi level Darius. Nı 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 nı. Ee, yirmi iki artı on yedi otuz dokuz aldık, gayet güzel.
Kaderimi kendim çiz.
M V P olamadık. Olamadık. O son ölüş olmasaydı M V P'ydim. Sondaki ölüm otuz üç K otuz altı K vurmuş Tristan'a. Hmm, iyi ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.